Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Teşekkürler, sizler nasılsınız? Rabia, Papatya, Güven, Badiyavan, Erdinç. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş bulduk, sizler de hoş geldiniz. Hemen gelmene sevindim Dilek. Hüseyin hoş geldin. Vay uzman çavuş. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Ben de sizleri çok özledim. Video yükleniyor arkadaşlar da böyle bir otuz dakikalık bir video yükleyeceğim ama tabii o arada böyle bir canlı yayınla ileteyim istedim. Böyle canlı yayınlara çok talep olmuyor, videoya olmuyor diye aslında kırgınım. Hiç çekmeyecektim ama hadi dedim neyse Hanzade boş ver. Sevenleri özletme. Geliyorum ne e, beğeniler izlenmeyle bir tutuyor, ne videodaki paylaşımlar, beğeniler, yorumlar birbirini tutuyor. Böyle bir emek hırsızları var desem yeridir. İmamoğlu hoş geldin. Taha hoş geldin. Aleykümselam. Deniz hoş geldin. Hülya hoş geldin. Haksız mıyım? Haklıyım aslında. İyi diyelim iyi olsun. İyi demek adetten olmuş böyle. Aynen öyle, katılıyorum. Teşekkürler Yasemin. Aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim yeni gelen izleyenlerimiz.
Video yükleniyor arkadaşlar. Yüklenir yüklenmez sizinle paylaşacağım. İzlersiniz oradan. Aralık ayının güzel bir yorumlaması oldu. Yaklaşık böyle bir otuz dakika. Aşk, iş, sağlık, aklınızdan gönlünüzden ne geçiriyorsanız hepsini oradaki sorulardan cevap bulabileceksiniz. Aynen Papatya, katılıyorum. Halit hoş geldin. Daha bıraktığım gibisin. Enerji full. Bak şu an elli yedi kişi izliyor. Beğeni yirmi altı. Emek hırsızlığı. Başka hiçbir şey değil. Zandan. Hoş geldin Zandan. Instagram'dan ulaşabilirsin Emel. Ya Instagram'ı da aslında kullandığım e, aygıtı farklı bir e, alan alacağım da o yüzden bu aralar demin girdim hatta Instagram'da mesajlar yığılmış. Herhalde bir beş yüz gösteriyordu mesaj ama orada da çok farklı bir boyut. Instagram'da, e, ya Instagram kapalı değil arkadaşlar, ulaşabilirsiniz. Yıldızname sohbetleri Hanzade yazdığınız zaman ya da Hanzade direkt yazdığınız zaman zaten çıkıyor. Hanzade Yıldızname sohbetleri diye yazdığınızda da çıkıyor. Dinamik, hoş geldin. Yıldızname gülüm bak. Ceylancım. Şu an için yok kişi özel. Yetiştiremiyorum uzman. O kadar çok yoğunum ki anlatamam. Aslında burada olmam bile bir mucize desem yeridir. Bu arada TikTok hesabı da açtım arkadaşlar. Onu da ya-, yakın zamanda Instagram adresinden, e, bildireceğim. Instagram adresi de, e, daha güncel bir aygıta taşıyacağım. Çünkü oradaki güncellemeleri almayan bir aygıt. Sıkıntı yaşıyordum, giremiyordum. Çok teşekkürler. Yeni gelen izleyenlerimiz hoş geldiniz. Dilaver hoş geldin.
Çok az bir süre kaldı arkadaşlar videonun sizinle olmasıyla. Oradaki sohbetten de e, iletişim haline geçebilirsiniz. Canlı sohbetten. Orada e, konuşma durumumuz yok ama yazarak size ulaşabilirim. İzmir'de yağmur var, evet. Kevser suresini bol bol okuyun arkadaşlar. İnna taynakel kevser fesali rabbike venhar. Bu sureyi bol bol okuyun. Sınırsızca. Yağmurlu zamanda Kevser suresiyle yapılan her duanız kabul olur. üç yüz on üçten aşağı okumayın. Araştırabilirsiniz. Bol bol okuyun arkadaşlar. Kevser suresini okuyarak niyetinizde, dileğinizde bulunabilirsiniz. Denenmiş uygulamaları her seferinde veriyorum. Uygularsanız arkadaşlar sizin yararınıza olacak. Aslında başarıyla alakalı da okuyabilirsin e, Hülya. Kalem suresinin elli bir elli ikisini de okuyabilirsin. Topluluk kısmında işle alakalı duamızı bıraktık. Okuyamayan arkadaşlarımız varsa şimdi biraz sonra e, video açacağım ya. O videonun altında isimlerde, yorumlarda, yorumlarda isimlerini bıraksın. Ben onların niyetini alıp okuyabilirim. Çünkü ben okuyacağım. O niyete de dahil edebilirim. Tahacım seni de edebiliriz. Yalnız gerçek isimlerinizi bırakın arkadaşlar. Şimdi böyle Zandan mesela. Gerçek isim mi değil. Anlatabiliyor muyum? Onun gibi. Taç işareti e, bana şey gönderen. Bu neydi arkadaşlar? Bir şey gönderiliyor ya. Onu en çok gönderen kişiler, puanlama yapan, sohbette olan. Onunla bağlantılı olarak duruyor. X P gibi bir şeydi, bir puan vardı. Orada en çok, buraya bırakmayın arkadaşlar. İsminizi buraya bırakmayın. İsminizi biraz sonra açacağım videonun altına bırakın. Oradaki yere bıraktığınız zaman öyle olacak.
Buraya bırakırsanız buradaki sohbet kapandığında isim gözükmüyor. Sohbet bile gözükmüyor. Bırakın ismi. Sohbet bile gözükmüyor. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Normal biraz sonra bir on dakikaya yakın süre zarfında videoyu açacağım. O videonun altında yorumlar kısmına bırakırsanız isminizi. İsim de arkadaşlar yeni gelen izleyenlerimiz de varsa Kevser Suresi. Yağmurlu havada okuyabilirsiniz. üç yüz on üç tane okuduğunuz zaman niyet ve dileklerin gerçekleşmesi adına sizler de okuyabilirsiniz. üç yüz on üç tane aslında çok kısa. Araştırabilirsiniz arkadaşlar. Söylediğim, verdiğim duaları, vefkleri, e, zikirleri, esmaları, ritüelleri her şekilde araştırabilirsiniz. Hepsinin arkası duru, e, dolu dolu. Bunu da ayrıca belirteyim. E, kelimesi dağarcığı yok bizde. Hepsinin altını kırmızı kalemle çizerim yani verdiğim her ritüel olsun. Söylediğim her kelime benim imzamdır arkadaşlar. Evet, yağmur yağması gerekiyor. Yağmurlu havada. Var mı? Ee, aklınızdaki kişiyi de niyet aldım Özlem. Biraz sonra açacağım videoyu dinle olur mu? Ee, aklınızdaki kişi, aşk, iş. Şöyle bir Aralık ayının kapsamlı bir şekilde açılımını yaptım. Sizlere sunuyorum. Hüseyin hoş geldin. Hüseyin geçen gün süper teşekkürle hediye göndermişsin. Teşekkür ederim. Şimdi ay sonu yaklaşıyor arkadaşlar. Ne geldi ne bitti bakacağım. Çünkü biliyorsunuz vergi levhası olduğu için kanalın e, vergi kesintileri de oluyor. Ne kadar bir miktar kaldıysa onunla yaptığımız süper teşekkür e, tuşundan gönderdiğiniz hediyeleri de buradan paylaşacağım. Onu da belirteyim. Umarım unutmam. X P puanlama var arkadaşlar. O puanlama e, yapan arkadaşlarımızın böyle bir kral tacı gibi taç oluyor yanında. E, tacı soran izleyenlerimize de bilgilendirme olsun. Burada sadece e, moderatörlerimiz mavi renk ve abonelerimiz farklı şekillerde bulunuyor. Dilaver çok teşekkürler. Kesene bereket.
Ya YouTube kanalının kendisine özel böyle süper teşekkür et diye bir seçeneği var. Orada belli bir miktar var. Tıkladığınızda hediye olarak kanala mesela şu an e, Dilaver elli beş T L gibi bir e, miktar paylaştı. Tabii elli beş T L'nin yüzde otuzunu düşüyorsunuz arkadaşlar. Geriye kalan kısım şöyle bir hazne gibi bir şey düşünün. Orada birikiyor. Genelde böyle defter, kalem, kalemlik, silgi, yani ne çıkarsa onu temin ediyorum. Çok bir şey kalmıyor zaten arkadaşlar. Kesinti olmazsa çok güzel de ıı, levham olduğu için vergi levhası, o yüzden kesintilere uğruyor. Yani bunu da bildirmek isterim. Hüseyin teşekkürler, sağ olasın. Şey gibi hissettim şu an, böyle bir cuma olsa mendil açmış gibi hissettim. Mendile e, bırakanlar, uzman teşekkürler. Uzman ayağına taş değmesin inşallah. Bütün gün böyle dağda bayırda. Rabbim böyle iyilerle karşılaştırsın seni. Genelde adres vermiyorum. Ee, kimde o neredesiniz diye Emel. Büyük böyle bir fanatiklik de oluyor. Bu da beni e, sıkıntıya sokuyor. Satılmış. E, kişi özel bakımlarımız yok şu an. Bunu da ayrıca belirteyim. Erol, e, çakralarını temizle. Temizlemediğin sürece gidebilir. Annen, anneannen, anneannenin annesi. Oradaki o bağı bir temizle. Rabi'ye başlamayacağım yavrum. Ee, videomuzu biraz sonra açacağım. Videoyla devam edeceğiz. Elif hoş geldin. Gökhan hoş geldin. İbrahim hoş geldin. Çok teşekkür ederim Hüseyin. Beni seveni Rabbim de sevsin. Ben zaten seviyorum. İyiliğin iyilik getirebileceği bir mantıkla ilerliyorum. İyiliğin iyilik getirdiği e, düşünceden gidersek arkadaşlar zaten kimse bize zarar veremez. Hoş geldiniz kızlar, hoş geldiniz.
Özel bakım şu an için yok. Genelde özel bakımları e, belirtiyorum. Süper teşekkür et tuşundan e, ise e, YouTube üzerinden ilerliyoruz. Sonra oradaki bilgiler dahilinde Instagram adresinden bana ulaşıyorsunuz. Bilgilerinizi bırakıyorsunuz. E, ben e, bazı kişiler gibi işte I B A N numarası falan e, vermiyorum arkadaşlar. Çünkü vergi levhamız var. E, bu şekilde ilerlememiz gerekiyor. Yani düzgün olan, adil olan, temiz olan benim gittiğim yol. Ama I B A N şeklinde isteyen olursa, ne bileyim WhatsApp'tan numarayla e, bırakan olursa bu çok e, cümleyi kuramadım. Bu çok düzgün bir şekilde ilerlememiş olur. Nazar ve yıldız düşüklüğü için ben nazar için her zaman videoların arasında belirtiyorum neler yapmanız gerektiğini. Yıldız, yıldız düşüklüğü için de bol bol Ya Rafi esmasını okuyun arkadaşlar. Bol bol sadaka çıkarın. E, bu sizin için iyidir. Hayrını da görürsünüz zaten, şifalanırsınız. Şimdi saatimiz kaç arkadaşlar? Esra genelde var. Şu an için e, özel bakım yok Hüseyin. Normalde anket düzenlemiştik. bin T L üzerinde. bin T L üzerinden ilerlemiştik. Yazılı mesaj bin T L. Sesli olarak bırakmak istiyorsak iki bin T L idi. iki bin T L tabii daha bir, e, daha bir fazla bilgilendirilmiş bir şekilde oluyor. Benim çok bildiğim burada daha Esra olan var. İsimler farklı, e, nickler ama Esra olduğunu biliyorum. yirmi bir otuz iki mi? yirmi bir kırk beşte e, yani yirmi ikide videoyu açarız arkadaşlar. Selma sen de hoş geldin. Aleykümselam, hoş geldiniz. İlaycım hoş geldin. elli yedi nerenin? elli yedi sıfır dokuz. elli yediyi mi baz alalım, sıfır dokuzu mu? Genelde böyle bir plakayla gezenler var. Hasan çok korkuttun bizim. <clears throat> Daha düzeltmedin mi Taha?
Nuray hoş geldin tatlım. Nasılsın? Gözükmüyorsun. Senden yana gittiğini düşünmüyorum Taha. Anka ismin Esra ise Taha ile konuşabilirsin. <laughs> Aşk beni de bul diyorsan eğer. Sinop mu elli iki? Anladım yani otomatikman. Emel vermiyorum. Yani biraz spesifik bir cevap olacak ama. Nasıl çıktı e, sonuçlar? Aleyküm selam Sadi, hoş geldin. Ebru hoş geldin. Sonuçlar nasıl çıktı e, Nuray? Emel'cim <laughs> vermiyorum dedim ya, kaç defa diyeceğim. Üç defa sordun, iki defa cevapladım. Herhalde bu da üçüncü oldu. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Taha Emel'le ilgilenir misin? Taha ilgi istiyor. Aleyküm selam Ahmet, hoş geldin. Bu e, Nuray o çiçeği var ya böyle verdiğin hediyeyi e, siz değerli iz, e, izleyenlerim em, Nuray Hanım'ın yaptığı böyle çok güzel bir e, hediye vardı. Hatta onu böyle bir camlatıp çerçeveletmeyi düşündüm biliyor musun Nuray? Nasıl koruyacağım böyle pamuklar içinde? Görmelisin. Şu Zeynep'i e, bir şöyle bir kanaldan uzaklaştıralım. Bununla bağlantılı olarak da Hadi bakalım, güzel haberlerin gelir inşallah Nuray'cığım. Viyan hoş geldin. Ee, Emel, Emel var ya Emel. Yıldızname eğitimi vermiyorum Emel. Emel, sana ders vermek beni kahreder herhalde. Şimdi arkadaşlar e, videolarımız hazırlanmış. Ben paylaşacağım. Direkt kanaldan izleyebilirsiniz. Sohbette görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. E, Emel şimdi var ya, Emel'le <laughs> böyle bir darlanmak da istemiyorum. E, Kapadokya'dan bizlerden de selam olsun. E, Meryem hoş geldin. E, herhangi bir diyeceğiniz yoksa videoyu açıyorum arkadaşlar. Oradan ilerlersiniz. Yarın görüşmek üzere. Yarın sadece canlı yayın yapacağım. Yarın dokuz buçukta herkesi burada bekliyorum, olur mu? Herkes dokuz buçukta burada olsun. Ben de sizleri çok seviyorum. Sizleri böyle en güzeline emanet ediyorum. Yarın dokuz buçukta ben buradayım. Yarın dokuz buçukta e, video olarak paylaşmam. Canlı yayın olarak bir şekilde ilerleriz. Okey mi? Kendinize çok iyi bakın o zaman. Videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar, Kevser süresine dahil olmak isteyen kişiler varsa, okuyamıyorsa şimdi paylaşacağım videonun altına e, isim bıraksın, olur mu? Şimdi buraya bıraktığınız zaman e, bu videoda ben tekrar izlediğimde isim hiçbir şekilde sohbet gözükmüyor çünkü. Arada kaynar. E, paylaştım videonun altına bırakın. E, şöyle bu yağmurlu havalardan da nasiplenelim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.